Erkek Süleyman. Hadi bakalım görelim. Silah. Yumruk yumruğa. Ee, yumrukta pek iyi olmasam da Süleyman sana vurmak istemiyorum ama. Ee, artık savaşacağız Murat. Bunun zamanı geldi. Herkes kimin daha güçlü olduğunu merak ediyor. Ee, ben de bilmiyorum. O zaman bir, iki, üç. Oh. İkimiz de iyi sen de iyi dövüşüyorsun Murat. Bunu kabulleniyorum. O ne lan? Aa! Aa! Senin acayip güçlü olduğunu biliyorum. Ama ama tek zayıf noktanın gözün, gözün olduğunu da biliyorum. Aa! Gözüm açıkken vurdu. Ha. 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 Nerede lan bu? Hayır ya. Işınlanma özelliğini kullandı. Ha. Ha. Hop. A. Özel güçler açıksa ben varım. Neye varsın adamım? Aa. Ee, bu forma dönüşebilecek miyim bilmiyorum ama. Ne oldu lan sana? <laughs> Hiper formumun olduğunu bilmiyordun değil mi? Arkadaşlar yine demiştim bir gün hiper formu çıkaracağımı. Ee, heh, bir şey olmaz. Senden hala daha güçlüyüm Murat. Göreceğiz. Reklamlar. Tralalero tralala Melon Prime dünyasını bastı. Ve herkes yiyor. Reklam arkadaşlar. Gel bakalım buraya Murat. Hı. Nereye gitti lan bu? Aa.
Aha, aha sinirlendi. Geber, geber seni küçük bok parçası. Oy, bu acıttı. Acıtacak tabi. Hop. İyi ki bu acıttı mı Süleyman? Ha. Abi yanlış vurdum. Ha. O. Bu kafa çok güçlüydü. Futbol, eskiden futbolcu olduğumu unuttun herhalde Murat. O. O. Hop. Hop. Tekme. Uy. Hop. Uy. Tekvando. Ay yapamadım ya. Yapamazsın tabii çünkü çok güçlüyüm. Ee, şimdi yapabilirim. O. Bu gerçekten bir tam tekvando hareketiydi. Al şunu. Ah, sen beni çok sinirlendirdin Süleyman. Al şunu. O. Evet, King Kong, King Kong. Rayman Story. Oy. Al şunu sen bakayım. O. Oy. Gel lan buraya. O. Ha. Silah kullanımı açık açık. Ulan şimdi bittin sen. Hop. Hop hop hop. Dur bakayım sen orada. Roketimi dondurdu ya. Hile. Hile değil. Ah. Tamam lan. Sen hak ettin. Madem bu hile değil. Kılıçlar açıldı. Aa, Murat Baba Piro modu. Modlar kapalı. Ee, ama formlar açık. Al lan şunu. Geri yumruk.
Hı. Hop. O. Bu birazcık uzun sürecek. Yine kıtır kıtır doğrayacağım Süleyman. Doğru da görelim. Kim kimi doğrayacak görelim Murat. Ha. Nefes tekniklerini hala kullanabiliyorum. Unuttun değil mi? Üçü Murat Baba Piro. Baba Piro nefes. Birinci form. Üçüncüler. Ne? O. Ayağım. Daha bunlardan çok var. Ha. Ha. Bunlardan kurtul. Üçüncüler kadrosundan kurtuldun. Üçüncü form. Atılma. Ya batıramadım tam ya. Tam kalbine batıracaktım, olmadı. Sen beni ne sandın aslanım? Ben aslan burcuyum ben. Yani yengeç midir? Ben hangi burç olduğumu hatırlamıyorum. O ne lan? Ah. Kafam. İyi ki de kafam çok sağlam. Ne? Heh. Nasıl engelledin onu? Hiçbir yerimde kanamıyor. <laughs> Aha, bak ne diyeceğim. Acayip bir şey ama hala yeter ki. Nasıl yani? Baba Piro nefes. Nükleer bomba. Ne? Ha, ha, ne? Ha, ha. Duman oldum. Lan bitti lan.
Ne oluyor lan buna? Delirdi herhalde. Kala kala. Kala kala. Kala. Döndür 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 döndür. Döndür döndür. Heh. Hmm. Eyvah. Promo da açtı. Ben de açayım. Hmm. Ah. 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 Şunu. Ah. Kılıçlar yok ediliyor. Seri yumrukla, seri yumruğa ne dersin Süleyman? Nasıl yani? Oh. Oh. Hı. Ha. Nerede lan o? Vuruyor lan. Bildiğin kafamı tutuyor. Süleyman yani o kadar uzakta durma. Gel şuraya. O süpernova patlamasından sonra çok yoruldum. Yorulsun tabi. O kadar süpernova patlaması yaptım be. Ee, karak ettim. Ne? Watch out! Bir saat sonra. Watch out çok kötü. Ee, tekrar ister misin? Watch out! Bu sefer değil. Ha. O. O.
Sen gel istersen biraz. Hı. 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 O. Bunun bir kazananı olmayacak bence. Bence de. Gel. Gel bu, bu, bu savaşı sonlandıralım. Çünkü çünkü artık artık ikimizin de eşit güçte olduğunu biliyorlar. Savaştık savaştık. Hala şey olmadı gerçekten. Şey yaptık da. Bizim halletmemiz gereken bir iş var Süleyman. Ne? Bak arkana istersen. Dıt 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 dıt. Seni bitireceğim lan. Boklu Murat. Ulan Faruk. Ulan Faruk. Süleyman istersen şunları günlerini göstererek. Hmm, yok zamanı gelmedi. Bir iki tokat atak şey olurlar. Yani kim kimden iki tokat şey oluyor diyorsun. Ee, bu kadar. Ne yaptın lan? Ee, o süpernova patlamasından sonra gökyüzü alev aldı. Ve ve süper formuma geçtiğim için bu kadar radyasyona mahvolduğum için ve ölümsüz olduğum için bak böyle oldu. Bana dokundukları anda yanarlar. Gelin birazcık daha sarılalım. Aa, yardım edin. Hadi bu kadar yeter. Bunlar hala kurtulur. Nasıl o, olacak o? Neyse neyse iyileştirek, yarın okula gelemezler yok. Video bitmiştir.